Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım harika yeni bir bölümü çok güzel geçiyordur. İyi seyirler. Olsun. Abi şuradan da biri var herhalde. Evet. Olmadı arkadaşlar. Çok kötüydük böyle. Yapacak bir şey yok. Daha iyi olmalıydık ama olmadı, olsun. Şimdi abone olmayı unutmayın bence. Yo, onların bronz 2 mi değil ki. Bak bize bronz 1, bronz 1, bronz 2, bronz 1. Neredesiniz? Ah be, alabilirmiş. Olsun. Sıkıntı yok.